Elektrik akımının tanımını anlatacağım. Elektrik akımının tanımı. Elektrik akımı basitçe bir elektrik devresi çizersek, bir direncin uçlarına potansiyel fark uygularsak, yani pil bağlarsak, elektrik alanı oluşan elektrik alan sayesinde elektronlar harekete başlar. Elektronlar eksiden artıya doğru hareket ederken elektrik akımı artıdan eksiye doğru kabul edilir. Yani elektron akımı yük hareketinden kaynaklanır. Katılarda bu yük hareketi elektron hareketi olurken sıvılarda artı ve eksi yüklü iyon hareketi olur. Yani bir e, deşarj tüpü düşünüp deşarj tüpü içerisine şöyle artı eksi potansiyel fark uygularsak artı yüklü iyonlar ve eksi yüklü iyonların hareketinden kaynaklanır. Artı yüklü iyonlar artı tarafından itildiğinden, eksi yüklü iyonlar eksi tarafından itildiğinden şekildeki ok yönde hareket ederler. Ve bu yüklerin büyüklüklerine Q bir, Q iki diyelim. Elektrik akımı her zaman artıdan eksiye doğru oluşur. Bu akım yönüdür. Akım yönünü yazalım. Tanım olarak şudur. Bir telin ya da bir deşarj tüpünün birim e, kesit alanından birim zamanda geçen yük miktarıdır. Telin diyelim kesit alanından birim zamanda geçen geçen yük miktarıdır. Şöyle bağıntı haline getirelim. Elektrik akımı ile gösterilir. Telin kesit alanından birim zamanda geçen yük miktarı ya da deşarj kesit alanından geçen yük miktarıdır. Yük miktarı birimi kulomdur. Zaman birimi saniyedir. Akım birimi amperdir. Basitçe bir örnek çözelim. Bir telin kesit alanından üç saniyede yirmi dört kulomluk yük geçiyor.
geçiyor. Oluşan akım kaç amperdir? Çözümümüzü yapalım. Bir telin kesit alanından birim zamanda geçen yük miktarı üç saniyede yirmi dört kulomluk yük geçtiği için sekiz ampere karşılık gelmektedir. <clears throat> Bu yük miktarı direkt kulom diye verilmiş. E, bazı durumlarda yine kulom diye verilir. Fakat şöyle deşarj tüpü çizilir. Artı eksi diye biraz önce belirttim. Mesela artı yüklü Q bir olsun. Bu yönde hareket eder. Eksi yüklü Q iki ise ters yönde hareket eder. Şimdi buradaki elektrik akımı hesaplanırken Q bölü T dedik ama şöyle yazılır. Artı ve eksiler yazılırken e, birim zamanda geçen yük miktarı alındığında toplam yük miktarının mutlak değeri alınır. Yani yüklerin artı ve eksisine bakılmaz. Bu buradan geçen toplam yük miktarının süre oranı alınır. Örnek artı ve eksi verelim burayı. Q bir yükü olsun. Bu da eksi Q iki yükü olsun. Deşarj tüpünün tüpünün kesit alanından iki saniyede on iki kulom ve eksi yirmi dört kulomluk yük geçiyor. Oluşan akımın büyüklüğü nedir? Kaç amperdir gibi. Çözümümüzü hemen yapalım arka tarafa. Şimdi akım yüklerin mutlak değerinin toplamı alınır. Artı ya da eksi yük miktarına bakılmaz. Bu olay okulun koridorunda duran bir öğrencinin önünden geçen insan sayısı gibi düşünün. Kız ya da erkek diye olmaz, bakılmaz. Önden geçen toplam insan sayısı oluşan akıma denk geliyormuş gibi düşünülür. Yani onların mutlak değerleri toplanır. on iki kulomluk yük ve yirmi dört kulomluk yük geçmiş. Bu olay iki saniyede olmuş. on iki artı yirmi dört bölü ikiden I akımı otuz altı bölü ikiden on sekiz amper bulunur. Yönünü sorarsa Yönü her zaman artıdan eksiye doğrudur. Akım yönü. Şimdi de yükün büyüklüğünü vermiştik kulomb şeklinde. E sonuçta bu yük kulomb şeklinde veriliyor ama elektron hareketinden kaynaklanan bir durumdur. Mesela bir cismin üzerinde elektronlar vardır ve bu elektron fazlalığı ona bir yük oluşturur. Mesela diyelim ki bir elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomdur. O madde üzerinde on üzeri yirmi tane elektron varsa şu kadar Q kadar yüke denk gelir. Şimdi biz yük hareketini kulomb diye verdik ama şimdi bir de elektron hareketi diye verelim. Bu gibi durumlarda soruda belirtilir. Bir elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomb diye belirtilir. Şöyle diyelim. Bu önemli bir örnek. Bir telin kesit alanından bir telin kesit alanından iki saniyede on üzeri yirmi tane elektron geçiyor. Oluşan akımın büyüklüğü kaç amperdir? Bir elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomb diye verilir. Kulomb diye, yük diye bulacağız. Biz biliyoruz ki bir elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomb ise on üzeri yirmi tane elektronun yükü acaba nedir? Q kadardır. İşte buradan Q'yu böyle hesaplayacağız. İçler dışlar çarpımı yapılırsa Q eşittir buradan on altı kulomluk yük gelir. Bulduğumuz bu yük akım oluşturacaktır. iki saniyede on altı kulomluk yüke karşılık geliyorsa bu sekiz amperlik akım demektir. Son olarak da şöyle bir durum. Bir deşarj tüpünün bir deşarj tüpünün kesit alanından yine iki saniye diyelim. iki saniyede on üzeri yirmi tane elektron ve iki çarpı on üzeri yirmi tane de proton zıt yönlü hareket ediyor ya da zıt yönlü hareket edecek şekilde geçiyor. Oluşan akımın büyüklüğü nedir? Oluşan akımın büyüklüğü nedir? Ya da kaç amperdir? Yine soruda bir elektronun yükü ya da bir protonun yükü, bunların yükleri birbirine eşittir. on üzeri eksi on dokuz kulomdur. Şimdi bu gibi durumlarda toplam yüke bakılır. Bunların zıt yönlü hareket edip etmemesi önemli değil. on üzeri yirmi tane elektron, iki çarpı on üzeri yirmi tane de proton hareket etmiş. Yani toplamda üç çarpı on üzeri yirmi tane hareket, e, yük hareket etmiş gibi düşünün. Bir elektronun yükü bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz kulomdu. Toplamda üç çarpı on üzeri yirmi elektron hareket etmiş. Acaba bunun yükü kaça karşılık gelir? Q'ya. Q'yu hesap edeceğiz buradan. İçler dışlar çarpımı yapılırsa kırk sekiz kuloma denk gelir. Yine akımın tanımı yazılır. Birim zamanda geçen yük miktarı diye. kırk sekiz kulom iki saniyede geçerse bu yirmi dört ampere karşılık gelir. Ekstradan hani size akımın yönünü sorar, bazen de şekilli sorarsa bu soruyu, hani artı eksi verirse bu artıların hareket yönü ya da eksilerin hareketine ters yönde ya da direkt artıdan eksiye doğru akım yönü diye belirtirsiniz.